Gezmeyi sevenler için bu video arkadaşlar veya planlayanlar için bir gün Avrupa'da şu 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 ülkelere, şehirlere gitmek istiyorum diyenler için Avrupa'nın en turistik noktalarını sizler için derledim arkadaşlar. Bu videoda hepsini bulabileceksiniz. Hemen başlıyoruz. 10 numarada Fransa Paris'ten Eyfel Kulesi var. Fransa, romantizmin başkenti olarak da kabul edilen başkenti Paris olmak üzere Avrupa'nın ve dünyanın başta gelen tarihi ve turistik ülkelerinden biri. Özellikle Eyfel Kulesi Paris'in adeta simgesi. Eyfel Kulesi'ni her yıl ortalama 6 ile 8 milyon arası turist ziyaret ediyor. Kule 1887 ve 1889 yılları arasında Fransız devriminin 100. yıl kutlamaları anısına Dünya Fuarı için yapılmış. Aslen 1888 fuarı için Barcelona'ya yapılması planlanan kule bu fikir reddedilince Paris Sen Nehri'nin kıyısında Champ de Mars'ta yapılmasına karar verilmiş. Kule ismini tasarımını yapan Gustave Eiffel'den alıyor. İspanya Barcelona'dan Sagrada Familia var. Antoni Gaudí Cornet İspanya'da Art Nouveau akımının öncüsü olan Katalan bir mimar. 16 adet eserinden Sagrada Familia en popüler projesi ve tamamlanamamış, bitmeyen kilise olarak da adını duyuran bu bazilika 1882 yılında yapımına başlanan ve günümüzde yapımına devam eden projelerinden biri. Sagrada Familia her yıl binlerce turisti çekiyor. Yapıda ilginç detaylar da bulunuyor. Örneğin batı cephesinde Fachada de la Muerte tarafından bir kare içerisinde rakamlar bulunuyor. Bu kare içerisinde yer alan rakamların her yöndeki toplamı 33'ü veriyor. 33 rakamı ise Hz. İsa'nın ölüm yaşını sembolize ediyor. Görmeyenler daha önce ikinci gelişlerinde dikkat edebilirler. 8 numarada İtalya Venedik'ten Büyük Kanal var. Büyüleyici ve yorucu bir şehir Venedik. Keşfetmek kolay değil. Sürekli hareket halinde olan şehir modern sanatın önemli merkezlerinden biri. Büyük Kanal boyunca açılan lüks otel ve pasajlar ve restoranlar kentin yıldızını biraz daha parlattı. 7 numarada İngiltere Wiltshire'dan Stonehenge var. Bir kaya yığınından çok daha fazlası. Milattan önce 3000 civarında inşa edilen tarih öncesi bir anıt ve gizemini hala koruyor. Nasıl yapıldıkları merak konusu. En son Anadolu'lu göçmenlerin inşa ettiği iddiası ortaya atılmıştı. BBC'nin Doğa Ekolojisi ve Evrim adlı bilimsel yayına dayandırdığı haberine göre araştırmacılar İngiltere'de Neolitik dönem insan kalıntılarından elde edilen DNA'yı o dönem Avrupa'da yaşayanların DNA'larıyla karşılaştırdı. DNA araştırması İngiltere'deki Neolitik dönem topluluklarının Anadolu'dan göç ettiğini ortaya koydu. Milattan önce 6000'lerde Anadolu'da başlayan büyük göç dalgası sırasında bir grup Tuna Nehri'ni izleyip Orta Avrupa'ya yönelirken bir grup da Akdeniz boyunca ilerleyip avcı ve toplayıcı halkların yerini aldılar. O dönem avcılık ve toplayıcılık yapan göçebe grupların yaşadığı Avrupa'ya tarımı getiren Anadolu'lular yaklaşık M.Ö. 4000'de İberya'dan İngiltere'ye geçti. Her ne kadar o dönem İngiltere'de avcı ve toplayıcı topluluklar yaşasa da iki grup birbirine karışmadı ve zamanla Anadolu kökenli çiftçiler bu insanların yerini aldı. Ayrıca İngiltere'deki avcı ve toplayıcı toplulukların esmer ve mavi gözlü, çiftçilerin daha açık tenli, kahverengi gözlü, siyah veya koyu kahverengi saçlı olduğu tespit edildi. Neolitik dönem göçmenleri tarımın yanı sıra megalit olarak bilinen büyük taşlarla anıt yapma geleneğini de İngiltere'ye getirdi. Milattan önce 3000'de yapılan ve Londra'nın 130 kilometre batısında yer alan Stonehenge'in de bu geleneğin parçası olduğu kaydedildi. Stonehenge'in tam olarak ne için yapıldığı bilinmese de anıt, astronomi, astroloji, geometri, meteoroloji ve paganizmle ilişkilendiriliyor. Turistlerin büyük ilgi gösterdiği anıtı geçen yıl 1 milyon 555 bin kişi ziyaret etti. 6 numarada İtalya Roma'dan Trevi Çeşmesi var. Aşk Çeşmesi olarak da bilinen Trevi Çeşmesi Roma'nın en popüler adresi. Papa 12. Clement, heykeltıraş Nicola Salvi'ye yaptırtmış bu çeşmeyi. Trevi, İtalyanca 3 yol anlamına geliyor. Bu ismi çeşmenin bulunduğu meydana çıkan 3 yoldan dolayı almış diyorlar. Ama 3 yeraltı su yolunun aynı noktada toplanmasından bu ismi aldığını söyleyen tarihçiler de var. Buraya gelen herkes Roma'ya yeniden gelmek için sırtını çeşmeye dönüp sağ eliyle sol omzunun üstünden çeşmeye para atıyor. Eğer bunu yaparsa o kişinin dileği gerçekleşir ve Roma'ya tekrar gelirmiş. 5 numarada İngiltere Londra'dan Buckingham Sarayı var. Kocaman bahçesi ve müthiş ihtişamıyla görenleri kendisine hayran bırakıyor. Tertemiz oksijeni, çeşitli türde hayvanları ve adı gibi yemyeşil olan Green Park'ın içinden geçerek saraya ulaşıyorsunuz. Altın yaldızlı kocaman kapıların ardından muhteşem kırmızı kıyafetleriyle kraliyet askerlerini göreceksiniz. Hele bir de keyifli bir müzik eşliğinde yaptıkları nöbet değişim saatini yakaladıysanız tadından yenmez. 4 numarada Vatikan'dan Sistine Şapeli var. Bu ünlü şapel Papa'nın resmi konutu olan Apostolik Sarayı'nda yer alıyor. 15. yüzyılda inşa edilen şapel en çok ilgi gören adreslerden. 3 numarada Anne Frank House var. Hollanda Amsterdam'dan. Anne Frank'in evi 2. Dünya Savaşı'nın sembolik isimlerinden biri ve Anne Frank ve ailesinin 2 yıl boyunca saklandığı yer. Fakat kapısında uzun kuyruklar olduğu için internetten bilet almanızda fayda var. 2 numarada İtalya Roma'dan Kolezyum yer alıyor. İtalya deyince insanın aklına ilk Roma mı gelir yoksa Venedik mi? Aklına ilk Roma gelenlerin Roma'da gezilecek yer deyince birinci ya da ikinci sırada mutlaka Kolezyum geliyor. Adeta Roma'nın simgesi haline almış olan Kolezyum'un 2000 yıllık geçmişi bulunmakta. Roma İmparatorluğu dönemine ışık tutan mekan son derece büyülü bir atmosfere sahip. Flavian Amfitiyatrosu olarak da bilinen Kolezyum zamanında gladyatörlerin dövüşlerine, mahkumların infazına ve egzotik hayvanların sergisine ev sahipliği yapmış. Şimdilerde ise Roma'nın en çarpıcı turistik noktalarından birisi.
Bir numarada ise İngiltere Londra'dan Big Ben yer alıyor. Londra'da Westminster Sarayı'nın yanındaki ünlü saat kulesi dünyanın en büyük ikinci 400'lü saati olarak biliniyor. Big Ben aslında saat kulesinin çanının adı ama zamanla halk tarafından tüm yapıyı belirtmek için kullanılır olmuş. 26 Haziran 2012 tarihinde kulenin ismi kraliçenin tahta çıkışının 60. yılı onuruna parlamentonun aldığı kararla Elizabeth Kulesi olarak değiştirilmiş. Evet, koronavirüs kısıtlamalarından sonra planlar yapılmaya başlanmış durumda. Uçak biletleri de düştü. Havayolları şirketleri bu süreçten çok olumsuz etkilendi çünkü. Bu tarz yeni videoların devamı için like tuşuna basarak bizi destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.